Bu hikaye hayatını tüm benliğiyle kardeşi için adamış bir abla ve onun en değerli varlıklarından biri haline gelen bir kardeşin hikayesidir. Bazen insan sevdiklerinin fedakârlıkları karşısında minnettarlığını dile getiremez. Ancak bu hikayede bir kardeşin duyduğu derin şükran en zorlu anlarda bile kendini gösteriyor. Bu bir ablanın yıllarca kendi hayallerini erteleyerek kardeşinin geleceği için tüm gücünü harcadığı ve sonunda bu sevgi ve emeklerin meyvesini birlikte topladıkları bir yolculuğun hikayesidir. Bu hikaye birinin diğerine olan sevgisiyle dünyayı değiştirebileceğini ve hayatın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Zorlukların üstesinden gelirken doğru zaman geldiğinde birbirimize olan bağlılığımızın gücünden güç alırız. Hepimiz hayatımızın yolculuğunda birbirimizin kahramanı olabiliriz. Hikayeye başlamadan önce kanalımıza üye olup beğenip yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Keyifli dinlemeler dilerim. Gelin sizi küçüklüğüme götüreyim. Çok güzel bir çocukluğum vardı benim. Futbolcu kartları, bilyeler ve bitmeyen mahalle maçları. Akşam ezanı okununca eve dönme çabası. doksanların çocuğuydum anlayacağınız. Dünyanın bu kadar acımasız olmadığı, mahalledeki herkesin birbirini tanıdığı, komşuya çocuk emanet edilebilecek güzel zamanlar. Ama erken adam oldum ben ya da erken adam olmak zorunda kaldım. Bizim ailemiz dört kişiden oluşuyordu. Annem, babam, ben ve benden on yaş büyük ablam. Anlayacağınız tekne kazıntısıydım. İlgi hep üstümdeydi. Babam omzundan indirmez, annemin kıymetlisi ablamın minik kardeşiydim. Babam bir inşaat işçisiydi. Günübirlik çalışır. Parasını da o gün alırdı. Sertti ama bana öyle değildi. Dedim ya, evin kıymetlisiydim. O yüzden bana pamuk gibiydi. Annemse melekti benim, canım annem. Yemez yedirir, içmez içirir, yetmese bile yetirirdi. Temiz, titiz bir kadındı. Eski kadın derler ya, tam o annemdi işte. Garibanlık çektik ama hiçbir şeyimiz eksik olmamıştı. Çok şükür. Mutluydum hayattan. Ablam ise, ah canım ablam, yüreğini sevdiğim güzel ablam. Aslında o benim hem annem, hem babam, hem ablam, abim, kardeşim, arkadaşım, her şeyimdi o benim. Bu hikayenin öznesi aslında ben değilim, canım ablam, Nimet'ti. Sıcak bir yaz akşamıydı, bir hafta sonuydu. Annem ile babam köyde bir akrabanın düğününe gitmişti. Ben ve ablam evdeydik. Gece geç saat oldu ama hala annem ve babam eve gelmemişti. Hatırladığım acı bir telefondu. Sadece ablamın bayılıp yere düşmesi gözümün önünde hala. Çok korkmuştum, ne yapacağımı bilemedim abla diye seslendim ama beni duymuyordu. Bir koşu alt kattaki Ramazan amcayla Nevin teyzeye gittim. Ablama bir şey oldu, yardım edin diye bağırdım. Apar topar yukarı çıktık. Sonra Nevin teyze kolonyayla ablamın kollarını ovaladı, koklattı. Kendine geliyordu ablam. Uyandı ve Nevin teyzeye sarıldı. Nevin teyze, annemle babam kaza geçirmiş köy yolunda, dedi ablam.
Ne olduğunu anlamıyordum çocuk aklımla ya da şoktaydım belki de. Sadece dilimin damağımın kuruduğunu hissediyordum. Ramazan amca, hazırlanın hemen hastaneye gidiyoruz dedi. Ablam elimden tuttu. Aşağı indik. Ramazan amca arabayı hazırlamıştı, bindik. Gidiyoruz hastaneye ama gözyaşları sel oluyordu. O gün ablamın sesi hala kulaklarımda. Annem, güzel annem, babam, canım babam, ne olur bizi bırakmayın. Düşündükçe gözlerim dolar hala. Erken adam oldum, dedim ya size. İşte ben sekiz yaşında adam oldum. Hastaneye gittiğimizde annem ve babam artık yoktu. Ablam onları son kez gördü. Morga girip çıktı. Ne olup bittiğini bile anlamadım. Meğer annemle babam daha hastaneye gelmeden vefat etmişler. Babam karanlıkta hayvana çarpmamak için direksiyonu kırmış, sonra da virajı alamamış. Taziyeye gelenler, gidenler. Ev hep kalabalıktı aylarca. Hiçbir şeye aklım ermiyordu. Sadece annemle babamı görmek istiyordum ama yoktu. Ablam yavaş yavaş kendini topladı. Teyzemlerde, amcamlarda kalıyorduk ama hep huzursuzduk. Çünkü doğup büyüdüğümüz şehir mahalle değildi oralar. Ablam bir gün bana, "Emir evimize dönelim mi?" dedi teyzemlerdeyken. Ben de ne bileyim, gerçekten döneceğiz. Her şey eskisi gibi olacak sanıyorum. Çok isterim ablam dedim. Ablam teyzemle konuştu. Evimize, doğduğumuz, büyüdüğümüz şehre döndük. Döndük dönmesine ama hiçbir şey eskisi gibi değildi. Koca evde sadece ablam ve ben vardık. İstiyordum. Babam yine beni omzuna alsın, sırtında gezdirsin. Annem sevdiğim tatlıları, yemekleri yapsın. Ama eskisi gibi değildi hiçbir şey. Dünyanın en mutlu çocuğuyken. Şimdi ise sekiz yaşında kocaman bir adam, bir adamdım ben. Ablam, canım ablam. Annemden, babamdan daha fazla birinin beni sevebileceğini düşünemezdim ama ablam beni herkesten çok sevdi. Ablam üniversitede okuyordu, hem de matematik öğretmenliği. Benim için okulu bıraktı. Bir butik mağazasında işe girdi. İşe girmeden önce de dükkan sahibine bir şart koşmuştu. Kardeşimi okuldan almama, bırakmama ve okuldan sonra dükkan kapanana kadar yanımda durmasına izin verecekseniz çalışırım. Ablam yıllarca bana bu şekilde baktı. Büyüttü, okuttu, veli toplantılarıma geldi. O benim sadece ablam değildi dedim ya, gerçekten değildi. O annemdi, babamdı, abimdi, arkadaşımdı, her şeyimdi. Yıllar geçti. Artık ben de üniversite sınavına girecektim. Bu hayatta istediğim tek bir şey vardı. Ablam bana nasıl baktıysa ben de ona bakacaktım. Sınava giderken ablam benden daha heyecanlıydı. Suyunu aldın mı? Şu okunmuş pirinçleri yut. Şu okunmuş tuzu yala.
O zamanlar neden bu kadar heyecanlandığını anlamıyordum. Şimdi düşününce anlıyorum. Ablam okuyamadığı üniversiteyi benim okumamı istiyordu. Ben okuyunca o daha mutlu olacaktı zaten. Sınav çok güzel geçti. Kazandım. Ve bu da ablamın sayesindeydi. Neden mi? Çünkü ablam dünyanın en iyi matematik öğretmeniydi. Matematikten tek bir soru bile kaçırmadım. Sınav sonuçları geldiğinde ablamın gözyaşları bu sefer mutluluktandı. Sınav sonuç kağıdında kazandınız yazısı dururken gözyaşlarıyla elimi sımsıkı tuttu. Sanki bırakırsa kaybolacaktım. Annemle babam görüyor mudur sence? Sesindeki kırılganlık odadaki her eşyayı titretti. Hiç cevap veremedim. Sadece sarıldım ona. Tıpkı sekiz yaşımda cami avlusunda cenazeleri beklerken yaptığım gibi. O gece yıllar sonra ilk kez ben onun saçını okşadım. Tıpkı beni uyutmaya çalıştığı gecelerde yaptığı gibi. Sarılıp ağladık. O an içimden bir söz verdim. Ablam benim için neler yaptıysa ben de onun için yapacağım. Artık bir tıp öğrencisiydim. Okula başladığımda ablama, "Abla artık sıra bende, ben çalışacağım, sen evde oturacaksın" dedim. Ablam tabii ki izin vermedi. Okul bitene kadar çalışmayacaksın. Nasıl bu zamana kadar böyle geldiysek yine böyle devam edeceğiz dedi. Ne kadar ısrar etsem de izin vermedi. Okul bitene kadar da verdiği sözü tuttu. Benim çalışmama izin vermedi. Yıllar geçti ve o gün geldi. Okulun en başarılı öğrencisiydim. Mezuniyet töreninde diplomalar dağıtılırken gururla sırada bekliyordum çünkü okul birincisiydim. Bir gözüm de ablamın üstündeydi. Onun haklı, gururlu bakışları gözlerinden süzülen yaşlarla benim sahneye çıkmamı bekliyordu. En önde yine o vardı. Konuşma yapmak için sahneye çıktığımda gözlerim onu aradı. Ablam gözleri dolu dolu bana bakıyordu. Mikrofonu elime aldım ve tüm salona seslendim. Bugün burada bir başarıdan söz edilecekse o benim değil, ablamındır. O benim için hem anne hem baba oldu. Her zaman yanımda oldu. Onun desteği olmasaydı bugün burada olmazdım. Ablam, bu diploma senin. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Ablamın da gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. O an koşarak sahneye çıktı ve boynuma sarıldı. Salondan büyük bir alkış yükseldi. Okul bittikten sonra hemen çalışmaya başladım ama ablamın kayıp yıllarını nasıl telafi edeceğimi bilmiyordum. Ablama bir sürpriz yapmak istedim ve ona dedim ki, "Ablam, artık sen çalışmayacaksın. Bunca yıl benim için her şeyi yaptın. Şimdi sıra bende. Senin için bir ev tuttum. Senin evin, senin huzurun. Bundan sonra sadece dinleneceksin."
Ablam şaşkınlıkla bana baktı. Ellerini ağzına götürdü, gözleri doldu. "Emir," dedi ama devamını getiremedi. Boynuma sarıldı. O an yılların yükünün omuzlarından kalktığını hissettim. Günler geçti. Artık her şey yavaş yavaş yoluna giriyordu. Ablam evinde huzurla yaşıyor, ben işime odaklanıyordum. Her hafta sonu birlikte kahvaltılar yapıyor, eski günleri yad ediyorduk. Bir gün kahvaltıda ablam bana dönüp gülümsedi. "Biliyor musun Emir? Senin gibi bir kardeşim olduğu için dünyadaki en şanslı insan benim. Ama artık sen de kendi hayatına bakmalısın. Kendine bir yol çizmelisin." Ne demek istediğini biliyordum. Ablam bana hayatını adamıştı ama artık ben de onun için bir şeyler yapmalıydım. Taşınmak için eşyaları toplarken ablamın üniversite kaydının dondurulduğu o sararmış belgeyi buldum. Matematik öğretmenliği bin dokuz yüz doksan dokuz yazıyordu üstünde. Ablamın gençlik fotoğrafı, gülümseyen bir genç kız. Ben hiç tanımamıştım onu. O fotoğraftaki genç kız bugünkü ablamdan daha hafif, daha yersizdi. Bir gece çay demlerken masaya belgeyi bıraktım. "Abla," dedim, sesimdeki titremeyi saklamaya çalışarak. "Üniversite afla kayıtları yeniliyorlarmış. Dondurulanlar devam edebilirmiş." Ablamın elindeki cezve sallandı. Çay sobaya damladı. "Emircim," dedi. "Ben otuz beş yaşındayım. Sınıfta çocukların arasında ben sekiz yaşında adam oldum," diye kestim. "Sen de otuz beş yaşında öğrenci olacaksın. Zaten iki senen kalmıştı," dedim. Ertesi gün dekanlık kapısında beklerken ablamın annemin ceketini giydiğini fark ettim. Kolları sarkıyordu ama düğmeleri hala annemin diktiği gibi sapasağlamdı. İçeri girdiğimizde sekreterin kaşları kalktı. "Kayıt dondurma süresi on yıldı. Sizinki on sekiz yıl olmuş." Ablam geri çekildi. Ama ben cebimden çıkardığım resmi gazete kararnamesini gösterdim. Sekreter, "Pardon, benim hatam," dedi. Öğrenci işleri ablamın dosyasını incelerken, "Notlarınız mükemmel," dedi. "Neden bıraktınız?" Ablamın gözleri pencereden görünen kampüste gezindi. "Bir çocuk büyüdü," diye fısıldadı. "Şimdi o çocuk beni zorluyor." Dışarı çıktığımızda ablamın elinde yeni bir öğrenci kartı vardı. Fotoğrafta gözleri on sekiz yıl önceki gibi parlıyordu. Ablamın üniversitedeki ilk ders sabahı yanındaydım. Çok mutluydu, gözlerinden belliydi. Zamanında okuyamadı ama telafi için elinden geleni yapmak istiyordu.
İki yıl hemen geçmişti. Bu sefer ben ablamın mezuniyet töreninde gururla ona bakıyordum. Yıllar geçti. Ablam her zaman yanımdaydı. Ben de ona bir daha hiç sıkıntı çektirmedim. Geçmişte benim için yaptıklarını asla unutmadım ve her fırsatta ona minnettarlığımı göstermeye devam ettim. O an anladım ki biz birbirimize sadece kardeş değildik. Biz birbirimizin kaderiydik. O benim kahramanımdı. Ben de onun mutluluğu için ne gerekiyorsa yapacaktım. Ve o günden sonra ablamın yüzündeki gülümseme hiç eksik olmadı. Bu arada ablam atandığı okulda Murat Hoca'yla tanıştı, evlendiler. Kırkına gelmeden doğumda yaptı. Murat enişte çok iyi bir insandı. O da yıllarca felçli annesine baktığı için evlenmemişti. Annesi vefat edince de daha fazla hayatı kaçırmak istememiş ablam gibi. Anne, baba, biliyorum oradan bir yerden izliyorsunuz. Ben Türkiye'de ünlü bir cerrah oldum. Bunu ablam sayesinde yaptım. Çok teşekkürler anne. Baba, muhteşem bir evlat yetiştirdiniz. Sizin emanetinize çok iyi baktı ama ben sizin eksikliğinizi hep yaşadım. Sizi çok seviyorum.